Ben kimseye böylesine yanmadım. Hasretin bağrımı yakınca anladım. Sensizlik neymiş hesabını hiç yapmadım. O son defa yüzüne bakınca anladım. Cezbeden füyüzatınla karşıma durdun. Ruhumu uçurumun kenarlarındayken buldun. Ben kendimi bile aramaktan yorgundum. Aynandan yüzüme bakınca anladım. Artık eskisi gibi olmuyor yüreğim. Ay mihrabına geçse dolmuyor yerin. İlahi nefesine muhtaçmış zemin. Şehirler ardın sıra batınca anladım. Nur cemalin olmasa da karşımda, sohbetin çayımda, hasretin bağrımda, hayalini her andığımda, bilirim ruhun yanımda, ayağım her kaydığında, ellerimden tutunca anladım. Ey kalbim, aşkın varlığında yok olursan eğer, o zaman bunca hasretin çilesini çekmeye değer. Ebedi buluşmak ecelmiş meğer, nice kavuşmak mahşere kalınca anladım.